Türkiye Kasaplar Federasyonu Başkan Vekili Osman Yardımcı, 23, 24, 25 ve 26 Nisan'da uygulanacak sokağa çıkma kısıtlamasında kasapların 4 gün değil sadece hafta sonu kapalı olmasını talep etti. Aynı zamanda Antalya Kasaplar Odası Başkanı olan Yardımcı, yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle 23, 24, 25 ve 26 Nisan'da uygulanacak olan sokağa çıkma kısıtlamasını kendi sektörleri açısından değerlendirdi.
Bir açıklama geldi Sayın Cumhurbaşkanımızdan. Tabii ki biz esnaf olarak her zaman devletimizin yanındayız. Her denilen kanunlara, kurallara uyduk. Ama şöyle bakıyoruz. Bugün esnaf halkın yanında. Bize ihtiyarlar telefon ediyor, et istiyor, biz götürüyoruz. Bakıyoruz marketler açık. Ha küçük bakkallar açık olsun. Ona karşı değil. Ama marketler niye açık oluyor?
Zincir market.
Bunlara bir ödül mü veriliyor? Bunlar hangi esnafın, vatandaşın yanında oldular? Kendileri 1 liralık şeyi 5 liraya sattılar ama bizim esnafımız bu fırsatçılığı yapmadı. Bugün kasabın ne suçu var? Bu da suç değil tamam ama devletimiz bugün bakkala, markete eğer veriyorsa bakkalı saymıyorum. Bakkalda et yok ama markette et var. Şimdi fırsat ne olur? Rekabet doğar. Onlar eti satacak. Biz 4 gün kapatacağız. Tabii. Razıyız. Bu 2 günde o zaman saat 2'ye kadar bizim kasabımız da açık olsaydı biz de 2'de kapatsaydık.
Perşembe Cuma mı başkanım?
Perşembe, Cuma. Biz diğer günleri açalım demiyoruz. Bugün lokantalar açık. Bunlar eti nereden tedarik edecek? Evlere paket servisi diyor. Nereden bulacaklar? Tabi bize gelmesi gerekiyor ama bir de 4 gün kapatırsa et temel gıda maddesi. 4 gün. Az bir zaman değil. Ama biz diyorum ki Sayın Cumhurbaşkanıma ve İçişleri Bakanı, biz üvey evlat değiliz. Biz öz evlattan daha üstünüz. Çünkü bu mahallenin temel direği kasap, esnaf, bakkalıdır. Hipermarketi hiçbir zaman vatandaşa sahip çıkmadı. Onları ödüllendirmeyelim. Biz de 2'ye kadar açalım. Ya da onlar da açmasın ama bakkal açsın. Çünkü bakkalda et yok. Bakkal kendi öz sistemine göre, mesleğine göre satış yapıyor. Ama hipermarket, market zincirler et de var, tavuk da var, balık da var. Onlar satacak.
Yani haksızlık.
Sanki biz haksızlığa uğruyoruz gibi. Devletin yanında en çok biz varız. Bugün sokaklarda biz varız. Vatandaşın yanında, yaşlıların yanında biz varız. Perşembe, cuma haksızlık olmasın. Aynı şartlar biz de kabulüz. 9'dan 2'ye kadar kasap esnafı, balıkçı esnafı, tavukçu esnafı açsın. Cumartesi, pazar aynen uyalım.